Ön yargıların çok hakim olduğu bir ülkeyiz biz zaten. Yani sadece sporda değil, her alanda hemen hemen ön yargıların çok hakim olduğu bir ülkeyiz. Ee, her şeyi ama her şeyi hep olumsuzdan bakıyoruz. Her şey kötü bizim dünyamızda. Her şey kötü. Çünkü kötüyü anlatmak kolay, olumsuz anlatmak kolay. Olumluyu anlatmak için bilmek lazım. Bir şeyleri en azından bir şey takip etmek, izlemek, bilmek lazım. Oysa olumsuz anlatmak o kadar kolay ki. Aykut kötü, Rıdvan kötü. O, onun yerine o oynasaydı, bu böyle olsaydı. Şu niye olmadı? Lugano niye oynamadı? Ya da öbürü niye oynamadı? Öbürü oynarsa öbürü niye oynamadı? Hep, hep basitten, en basitten, en sığdan e, eleştirme kültürü yerleşmiş. Çünkü onlarca, yüzlerce insan var medyanın içinde de. Bunu da anlayabiliyorum yani. Bu aslında e, kimseye de şey yapmak için değil. Onlar da ekmek parası kazanıyorlar, böyle para kazanıyorlar. Maalesef buraya doğru geldi iş. Herkes kötü, her şey kötü. Her şeyin en kötüsünü bizler yapıyoruz. Aykut gider, yarın Aykut gelecek.
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun.
Şunu söylemem gerekiyor ki, e, geçen sezon özellikle bizi Şampiyonlar Ligi'ne göndermeyenlere de buradan bir yarı finalden selam olsun demek lazım herhalde.
Fenerbahçe Sportif Direktörü ve Teknik Sorumlusu Kocaman! Kocaman!
Dünyanın gemileri demir oldu, gidecek demir.